Glutensiz lezzetlerden herkese merhaba. Bugün ekranlarda gördüğünüz bu nefis kedi dili pastayı yapıyoruz. Kedi dili hamuru için malzemeler: 6 adet yumurta, 120 gram pudra şekeri, 60 gram toz şeker, 60 gram glutensiz mısır nişastası, 80 gram glutensiz un ve isteğe göre de bir paket vanilya. Hamurun üzerine serpmek için ayrıca 3-4 kaşık kadar da pudra şekerine ihtiyacımız olacak. Ölçülerimizi kaşık ölçüsü olarak videonun açıklamalar kısmına da ekledik. Oradan da takip edebilirsiniz. Yumurta sarılarıyla yumurta aklarını ayırmıştık. Yumurta aklarına pudra şekerinden azar azar ilave ederek çırpmaya başlıyoruz. Önce düşük devirde, sonrasında da devrini yükseltiyoruz ve köpük kıvamını alana kadar yumurta aklarını pudra şekeriyle çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz kıvam gayet güzel. Evet, şimdi de farklı bir kapta yumurta sarılarını toz şekerle çırpıyoruz. Bugün mutfakta yardımcım sevgili kızım. Bu pastayı birlikte yapıyoruz. Bu yüzden bu pasta ekstra lezzetli oldu. Onu da söylemek istiyorum. Evet, yumurta sarılarını çırptıktan sonra gördüğünüz kıvamı elde etmeli. Yani çok iyi çırpmamız lazım. Üzerine de bir paket vanilya ekledik. Vanilya isteğe göre ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Sonrasında da bir elekten mısır nişastasını ve glutensiz unu da geçirerek bu karışımın üzerine ilave ediyoruz. Karışımımız biraz koyu oldu. O yüzden çok az miktarda yumurta akı ekleyip yine mikserle bir güzel bir karıştırıyoruz. Biraz kıvamını açıyoruz. Evet, gördüğünüz kıvamı elde etmiş olduk. Bu aşamadan sonra artık mikser kesinlikle kullanmayacağız. Bir spatula yardımıyla yumurta aklarını bu gördüğümüz karışıma ekleyeceğiz ve bu köpüksü yapıyı da kaybetmeden spatula yardımıyla karıştıracağız. Bu pastayı 23 Nisan'da yapmıştık kızımla birlikte. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlamak için çok güzel bir pasta oldu. Neden daha önce bu pastayı yapmadık dedirten bir pasta oldu açıkçası. Ve sonrasında da birkaç kez daha yaptık bu pastayı. Kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir pasta. Tam da böyle mevsiminde çilekler artık reyonlarda yerini almaya başladı. Kesinlikle tavsiye ediyoruz bu pastayı denemenizi. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Diğer hazırlıklarımızı da önceden mutlaka yapmamız gerekiyor. Pastanın tabanı için ve ara katmanı için 2 tane daire şeklinde hamur oluşturacağım. Diğerlerini de kedi dili bisküvisi şeklinde vereceğiz. Sıkma poşetini alıyoruz. Oldukça çok bizim hamurumuz bugün. Pastamız da büyük bir pasta. Böyle 8-12 kişiye yetecek kadar büyük bir pastamız olacak.
Evet, kedi dili bisküvilerini gördüğünüz gibi sıkma poşetiyle şekillendiriyoruz. Yağlı kağıdın üzerine sıktık. 2 tane de daire şeklinde hamur oluşturuyorum. Dilerseniz 3 tane yapabilirsiniz bu daire şeklindeki hamurdan ve 3 katlı pasta da oluşturabilirsiniz. Hamurumuz verdiğim ölçüler gayet yeterli. Ben fazladan biraz kedi dili bisküvi yapıyorum. Evet, hazırladığımız bu hamurların üzerine az miktarda pudra şekeri serpiyoruz ve önceden 170 derece ısıttığımız fırında yaklaşık 12-15 dakika pişiriyoruz. 5-6 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi bu şekilde kabarıyor hamurlarımız ve sonra bir miktar sönüyor. Eğer sönmesini istemezseniz krem tartar da ekleyebilirsiniz ama ben katkı maddesi hiç eklemek istemediğim için verdiğim malzemelerle oluşturuyorum kedi dili bisküvilerimi. Ve fırından çıkarttığımda da bakın soğuması için bir kenarda bunları bekletiyorum ve gayet güzel kedi dili bisküvilerimiz hazır. Gelelim kremasının yapılışına. 400 ml süt kreması, 400 gram labne peyniri ve 100 gram pudra şekeri kullanıyoruz. Dilerseniz labne peyniri yerine mascarpone peyniri de tercih edebilirsiniz. Kremanın yapılışı gerçekten çok kolay. Genişçe bir kasenin içine labne peynirini alıyoruz. Suyunu koymamaya dikkat edin eğer peynirin kutusunun dibinde su varsa. Evet, peynirin üzerine de pudra şekerini ilave ediyoruz. 6 kaşık gördüğünüz şekliyle 6 kaşık pudra şekeri ekledim. Bu tam 100 gramlık ölçüye tekabül etti. Ve peynirle birlikte bu pudra şekerini bir güzel çırpıyoruz. Eğer pudra şekerini evde oluşturuyorsanız, ki ben de kahve öğütücüsünde çekiyorum pudra şekerini, çok iyi çekmemiz lazım. Yani ağzımıza çıtır çıtır şeker gelmemesi için bu kremada. Evet, çırptık peynirle pudra şekerini, sonrasında da süt kremasını ekliyoruz ve köpük kıvamını alana kadar çırpıyoruz. Kremayı çok uzun süre kesinlikle çırpmayın. Köpük kıvamını alınca kremamız hazırdır. Yarım bardak soğuk süt ve 1 kilogram kadar da çileğimiz hazırsa artık pastamızı oluşturabiliriz. Pastanın yüksekliğini 3 aşağı 5 yukarı ne kadar istiyorsak belirliyoruz ve buna göre de kenarlarına dizeceğimiz kedi dili bisküvilerin tabanlarını kesiyoruz. Hem böylelikle eşit yükseklik sağlamış oluruz hem de bu kedi dili bisküvilerin kenarlarına yerleştirirken kedi dili bisküvilerinin kaymamasını sağlamış oluyoruz. Tabanına en düzgün olanı yerleştiriyorum. Bu daire şeklinde oluşturduğum hamurun ve üzerine soğuk sütten bir miktar fırça yardımıyla serpiyorum. Zaten hemen emiyor bu hamur sütü. Fazla süt koymayacağım alt tabana, çok yumuşamasını istemiyorum. Evet, üzerine bir miktar kremadan ekledim sabit kalabilmesi için ve kenarlarına da gördüğünüz gibi kedi dili bisküvilerini yerleştiriyorum. Düzgün bir yapı elde edebilmek için gerekirse bu kedi dili bisküvilerin kenarlarını da bıçakla düzeltebilirsiniz.
Evet, kenarlarını bir güzel kapladık. Ve şimdi de kremayı yüzeye dikkatli bir şekilde yayıyoruz. En başta belirttiğim gibi dilerseniz 3 katlı pasta da yapabilirsiniz. Hem hamurumuz hem de verdiğimiz krema ölçülerimiz bunun için gayet yeterli. Evet, çileklerin bir kısmını gördüğünüz gibi küçük parçalara ayırıyorum ve bunları orta kısmına yerleştireceğim. Diğer daire şeklindeki parçayı da dikkatli bir şekilde yağlı kağıttan çıkartıyorum. Bu da gayet güzel pişmiş, çok güzel yumuşacık. Çok kolay dağılmıyor. Bu yüzden endişelenmenize de gerek yok. Ufalanan bir hamur değil ama tabii dikkatli olmakta fayda var. Hazırladığımız bu kedi dili bisküvileri yumuşak, pişirdikten sonra yumuşak, tam pasta yapmak için çok ideal kıvamda. Ama eğer saklayacağınız kedi dili bisküvileriniz olursa onları 100 derecelik fanlı fırında fırınlayıp kurutabilirsiniz. Biz pasta yapacağımız için şu anda hem kenarları hem de orta kısmı gayet yumuşak. Yine de sütle biraz ıslatıyoruz ki yumuşak, böyle içi de sütü emsin. Çok güzel bir yaş pasta olsun. Kenarlara çok az uyguluyorum. Çok aşırı yumuşamasını istemiyoruz kenarların. Ve sonrasında da dibinde bakın bardağım çok az süt kaldı. Bunu artık kenara ayırdım. Evet, kalan kremamı da en üst kısmına gördüğünüz gibi yayıyorum. Ve bu pastamızı üzerine meyvelerle donatmadan önce en az 4 saat buzdolabında donduruyoruz. Servis etmeden önce kalan çileklerimizle üzerini süslüyoruz. Biz muz da ilave ettik üzeri için. Mevsimine göre farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Bu pastaya meyve çok yakışıyor ve o yüzden olabildiğince bol meyve ile üzerini kaplıyoruz. Bu şekilde üzerine meyvelerle süsledikten sonra hemen servis etmeyecekseniz meyvelerin üzerine koyu bir şerbet hazırlayıp fırçayla bu hazırladığınız şerbeti meyvelerin üzerine sürebilirsiniz. Bu şekilde de meyvelerinizin bozulmasını engelleyebilirsiniz. Ama en güzeli tabii taze taze servis etmek. Evet, şimdi kelepçeli kalıbından da çıkartıyoruz. Gayet güzel donmuş pastamız.
Ve artık dilimleyip tadına bakabiliriz. Bugün size verdiğimiz ölçülerle 8 ila 12 kişiye yetecek büyüklükte bir pasta yapmış olduk. Dilerseniz ölçülerimizi yarı yarıya azaltarak daha küçük bir pasta denemesi de yapabilirsiniz. Umarız tarifimiz hoşunuza gitmiştir. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Güzel. Evet, çok güzel olmuş.